Merhaba değerli takipçilerim. Hepiniz benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda 2022 yılında ilk defa emekli aylığı bağlayanlar 2021 yılın enflasyon rakamının nasıl bir etki yaptığını hep birlikte bakıp öğreneceğiz. Hepinizin bilindiği üzere 1 Ekim 2008 yılından sonra emekli aylıkları bir önceki yılın enflasyon rakamının üzerinde hesaplanırdı. Yani bir kişi, örnek diyorum ki, emekli dilekçesini verince bir önceki yılın enflasyon rakamını dikkate alınarak ve buna ek olarak da ülkenin büyüme hızı da hesaplanarak ülkenin büyüme hızından %30'luk pay alarak emekli aylıklarını hesaplanıp öyle bağlanırdı. Ancak 2020 yılında ilk defa emekli dilekçesini verenler hem 2021 yılından daha yüksek emekli aylıkları aldılar hem de 2019 yılında daha yüksek emekli aylıkları aldılar. Çünkü 2019 yılında emekli dilekçesini verenler 2018 yılın enflasyon rakamı dikkate alarak emekli aylıkları hesaplanırdı. Ancak 2020 yılında emekli dilekçesini verenler 2019 yılın emeklilik dilekçesini veren kişiler 2019'un enflasyon rakamını dikkate alarak emekli aylıkları hesaplandı. Hepinizin bilindiği üzere 2019 yılında enflasyon yüksekti. Bu da %14'ün üzerindeydi. Ancak 2021 yılında ilk defa emekli dilekçesini verenler 2020 yılın enflasyon rakamı üzerinde emekli aylıkları hesaplanınca 2020 yılında enflasyon rakamı %11'lerdeydi. Yani 2020 yılında ilk defa emekli dilekçesini verenler hem 2019 yılında emekli dilekçesini verenlerin daha yüksek emekli aylık aldılar, hem de 2021 yılında emekli dilekçesini verenler onlardan daha yüksek emekli aylıkları aldılar. Ancak Ocak ayında TÜİK'in de açıkladığı enflasyon rakamı 2021 yılın %36.8 olarak belirlendi. Ancak SGK'nın da açıkladığı enflasyon rakamı zam oranında koyun üzerine %25.47 olarak belirlendi ve emekli aylıkları böyle değişik parametreler üzerinde hesaplanarak emekli aylığı bağladı.
Ancak henüz Ocak ayında ülkenin 2021 yılının ülkenin büyüme hızı TÜİK açıklamamıştı. Ancak TÜİK 28 Şubat 2022 yılında 2021 yılın ülkenin büyüme hızını açıkladı. Her ne kadar da 2021 yılında bir enflasyon yüksek de olsa ancak ülkenin büyüme hızı 2021 yılın %11 olarak belirlendi. Bu %11'in de %30'u olarak emekli aylıklarına aktarılıyor. Şimdi <clears throat> bir hesaplama yapalım. Örnek diyorum ki kişi 1 Ocak'la 28 Şubat arası 2022 yılında emekli dilekçesini verdiyse ek ödemesiyle birlikte emekli aylığını 2000 lira varsayalım. Bağlandıysa bunu %11'de büyüme hızını dikkate alarak %11'in %30'u alarak emekli aylığına aktarırsak bunu emekli aylığı ne olur? Örnek diyorum ki kendisi şu anki emekli aylığı alıyor. 2022 yılında Ocak ayıyla 28 Şubat arasında emekli dilekçesini vermiş. Kendisine emekli aylığı bağlamış. Emekli aylığını sadece enflasyon rakamı üzerinde hesaplanıp emekli aylığı bağlamış ve ek ödemeyle birlikte 2000 lira bir maaş bağlamış. Şimdi bildiğiniz gibi birlikte hesap edelim. %11'lik bir rakamı çıkaralım. %11 <clears throat> çarpı %30 çıkarak yapar 3.3. 3.3'ü biz 2000 lira maaş aldığını düşünelim. Ortalama biz maaş derim. 2000 lira %3.3 ne yaptı? 66 lira. Yani eğer 1 Ocak 28 Şubat arasında bir kişi emeklilik dilekçesini verdiyse, kendisine emekli aylığı bağlandıysa, 2 lira maaş bağlandıysa kendisine ek ödemeyle birlikte emekli aylığına bir 66 lira tekrar bir ek bir kazanç sağlanır ve eklenir. Ancak 28 Şubat 2022 yılından sonra emekli dilekçesini verenler, biz şu anki Mart ayındayız. Yani şimdi emekli dilekçesini verenler ve daha sonraki aylarda emekli dilekçesini verenler bu %11'liğin %30'u alarak bu da emekli aylıklarına eklenerek emekli aylıkları hesaplanır. %25.47'lik bir zamıyla %11'in %30'u yapar. %3.3 bunu da eklenerek emekli aylıkları hesaplarım. Çünkü benim bu videom tamamen bir bilgilendirme amaçlıdır. Yani kişiye özel bir bağlılığı yoktur. Çünkü SGK emekli aylıklarını 3 dönem üzerinde hesap eder. 3 tane değişik bir parametre vardır. Bir, 2000 yılından önceki hizmetli kazancı primleri dikkate alarak hesap eder.
Bir 2000 ile 2008 arası 1 Ekim 2008'e kadar yapılan bir hizmet onun varsa onları toplayıp ayrı bir hesap eder. Bir de 1 Ekim 2008'den sonraki yapılan ödemeler, hizmetler onları ayrı dikkate alarak hesaplanır. Yani SGK 3 tane parametre üzerinde emekli aylığı hesap ettiği için ben sadece bir genel olarak bir bilgilendirme amaçlı yaptım bu videoyu. Yani kişiye özel bir bağlılığı yoktur. Vay benim işte emekliyim bu kadar oldu da bana niye 60'a gelmedi, böyle bir şey demeyin. Çünkü ben sadece 2000 lira üzerine saydım. Ama emekli aylığı örnek diyorum ki 3 liraysa bunu %3.3'ü ne yapar? Yapar 99 lira. Yani 3 lira maaş bağlandıysa bir 99 lira üstüne gelir. Ne olur? 3099 olur yani. 3100 lira diyelim olarak desem. Böyle olur. Yani bugünkü videomda bu kadardır. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.